Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla daha sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün yeni açtığımız otogara gideceğiz. Çorum'a gideceğiz arkadaşlar. Nereden gidelim? Erzurum, Çorum. Yok, Erzurum uzakmış. Bugün nereden gidelim? Ordu'dan Çorum yapalım. 350 kilometre. Hava durumu gece güzel. Yok, gündüz yapalım. Etrafı görelim ya. Etrafı görelim. 8 iyidir. Öğlene doğru varmış oluruz. Öğlen 4-5 gibi falan. Açık hava yapıyoruz. Arkadaşlar bugün ikramları biraz abartacağım. Biliyorsunuz bu otobüste business hizmet vereceğiz. Business. Pizza, hamburger, sandviç ve tost. En pahalı ikramları seçtim. Bunu da onayladık. Başka onaylayacak bir şey yok kalmadı zaten. Ona şirket sahibi benim. Ve arkadaşlar hemen başlıyoruz. 70 bilet satmışız. Bu arada arkadaşlar bu otobüste tuvalet özelliği var. Bugün ilk defa tuvaleti kullandıracağım. Ayrıca bir bilgi vereyim arkadaşlar. Her otobüste tuvalet özelliği yok. Garajdan alınmıyor. Bazı otobüslere tuvalet özelliğini oyunun kendi eklediği, bilginiz olsun. Yani garajda falan, garajdan tuvalet özelliği almaya çalışmayın. Ayda açın. Yalnız otobüs bayağı bir büyük. Hani 79 saymadım da 80'i geçiyor diye biliyordum. Neyse.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız rica olunur.
Bu kısmı hemen geçiyoruz. Hadi muavin çabuk ol.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Otobüsü yıkatacak mıyım? Muhtemelen yıkatırım. Hava bugün güzel çünkü. Daha doğrusu hava durumunu ben seçtiğim için. <laughs> Güzeli seçtim. Güzel oldu. Neyse arkadaşlar çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Rota oluşturuldu.
Bismillah. Bak. Şimdi kesin kaza yapacak. Ama bekledi. Hayret. Sıkıştırmadı da.
Rota oluşturuldu.
Anladık anladık. Şu otobüste yarışacağız. Setra bu. Allah. Neyse zaten bugün muhtemelen arkadaşlar yüksek bir memnuniyet olur. Çünkü otobüs konforlu. Hani ikram falan da vereceğiz. Neyse otogardan çıktık arkadaşlar. İçeri geçebiliriz. Şu farlara gösterge ışıklarını açalım. Ha, acıkma lan, daha yeni bindiniz otobüse. Hemen acıkıyorsunuz be.
Arkadaşlar bugün otobüste business hizmet vereceğiz. Business. En iyisini biz veriyoruz. Düşünün, en pahalı ikramları seçtik. Otobüs konforlu. Tuvaleti ilk defa kullandırıyorum. Ki ben kullandıran bir adam değilimdir biliyorsunuz. Pintiyimdir bu konularda. Ama ilk defa kullandıracağım. Ha bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bugün birazcık hizmeti abarttık. Business. Her şey business bizde. Ha normalde orijinal adı business'tir ama tabii biz de burada işin makara kısmındayız. Orijinal okunuşu business. Onu söyleyeyim. İleriden çıkacağız. İkinci şuradan çıkacağız. Ama sen de orada park falan yapma ya. Allah Allah, yine sinyali yakalım. Aman aman. Ya tabii bu trafik hatalarının acilen düzeltilmesi lazım. Acil diyorum. Bakın acil. Acilen düzeltin artık şunu. Bakın 5 sene oldu ya. 5 sene oldu. Haziran ayında 5. yılını dolduracak. Bu oyun hala bu sorunu çözmediler yani. Neyi bekliyorsunuz anlamıyorum ki. Mesela bakın şimdi öndeki araç mesela muhtemelen markası Toyota. Bakın mesela öne kırdı. Ben şimdi onun yanında olsam bana yapıştıracak. Ben suçlu olacağım. Bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Bu arada arkadaşlar uçak indi. Bu Air France tabi burada orijinal ismini vermemişler. Air yazmamışlar. Sadece Fransa yazmışlar. Air France arkadaşlar orijinal ismi. Fransa menşeli bir havayolu şirketi. Burada arkadaşlar sol gişeyi kullanacaksınız da ben şimdi benzin istasyonuna gireceğim. Çünkü otobüs çok kirli. Ha tabii ikram vereceğim. Onu söyleyeyim, ikramsız olmaz. Çünkü biz bu zaten hani ikram, eyvah köy yollarına gireceğiz. Ya arkadaş ben bu köy yollarından sıkıldım ya. Niye köy yoluna giriyoruz? Başka yol yok mu? Otobüs gerçekten çok rahat. Ne kadar fiyat haberin var mı senin? Şimdi birazdan pizzaları ye, aklın başına gelsin. En pahalı ikramlar bizde arkadaşlar. Muhtemelen tam düzgün park edemedik. Şimdi olacak. Bugün olacak arkadaşlar. Bugün olmazsa da yarın, ondan sonraki gün kesin. O kadar büyük ki otobüs. Yani şimdi ben bu otobüsü buraya nasıl park edeceğim? Hadi bakayım. Bilen varsa yazsın arkadaşlar.
Of. Hadi bakayım, tertemiz yap otobüsü. Ama otobüs bayağı güzel. Bu arada arkadaşlar dikkatinizi şurada yaklaştıramıyorum da dörtlü koltuklar var. Dikkat etmişsinizdir belki. O biraz mantık hatası geldi. Ve önlerinde multimedya da yok. Çok enteresan bir şekilde. Muhtemelen o otobüsün orijinal hali de böyle. Tabii ben fazla bilmiyorum. Çünkü bu otobüs Türkiye'de olan bir otobüs değil çünkü. Türkiye'de olan bir otobüs olmadığı için bilmiyorum. Avrupa'da var. Çok sık görebilirsiniz Avrupa'ya gittiğinizde. Usta şoförler döner. O da benim işte. Karşınızda duruyor arkadaşlar. Neyse. İçeri geç. Şimdi geçiyoruz içeri ve devam ediyoruz seferimize. Allah'ım inanmıyorum. Ya bir susun be. Allah'ın al al al.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Otobüsün içi şimdi var ya leş gibi pizza kokacak ha. Hamburger, <laughs> sandviç, tost. En pahalısını seçtik ya. Kesin otobüsün içi şimdi leş gibi kokuyordur ha. Bir de şey seçtik ya, hamburger zaten hani o etten dolayı koku yapar yani illaki. Gerçekte tabii böyle ikramlar var mı? Yok. Yani orası restoran değil sonuçta. Ya bu adı üstünde yapay zeka yani yapay zekada biraz saçmalık olur. Abartı da olur. Mantık aramayacaksınız burada. Hey deyip geçeceksiniz. Ha ilerleyen zamanlarda inşallah şey de gelir, diğer içecekler de gelir yani. Sadece çay kahve var ikram olarak, içecek olarak bir de su var. Mesela kola da gelebilir, meyve suları gelebilir mesela. Başka aklıma gelmiyor ama bunlar gelebilir yani neden gelmesin? Ya çay var, kola yok mesela. Aman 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 aman. Ah. Biraz trafik canavarlığı devam ediyor sanki. Bakayım bir muavini hemen ikrama gönderiyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Allah. %20. Bugün herhalde hasar rekoru kıracağız. Bundan eminim. Şimdi şu sağ şeride geçelim. Emniyet şeridine de orada da kaza yaptık. Sürttük daha doğrusu. Kaza denmez de ona. Ya tabii yol dar bir de tabii. Sadece bu iş benimle de alakalı değil. Yol çok dar. Ya bir de otobüs büyük. Koca otobüs yani sonuçta 80 kişilik otobüs. Muavin ikramda daha bir ikram hakkımız daha var biliyorsunuz. Ama şimdi tekrar göndereceğim ikrama. 100'ün altına düştüğünde göndereceğim kilometre. Şu Toyota'ya Allah çarpmayacaktım ya. Neyse arkadaşlar. Bugün valla bende bir problem var. Anlamadım yani. Nedense düzgün sürmeyi beceremiyorum yani. Zaten ne zaman düzgün sürdüm ki? Öyle bir durum da var. Tabii. Şimdi bu arada arkadaşlar Çorum Otogarı orijinal mi değil mi bilenler varsa yazsın. Hiç bilmiyorum çünkü Çorum'u. Her ne kadar ben Ankara'da yaşasam da hani Çorum'a hiç gitmedim. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Orijinal mi değil mi? Ha bu arada ikram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
İkramları bitirdik. Şimdi zaten Çorum'a da fazla bir şey kalmadı. 62, 61, 60'ın altına düştük.
Sağdan çıkın.
Çıkacağız. Heh. Tabii şöyle bir şey var. Burada tabii karşı şeridi kullanabiliyorsunuz. Çünkü pek bir araç gelmediği için buradan. Normalde tabii gerçek hayatta tabii bunu yapmak yasak. Ha, ikramdan geldi muavin efendi. Evet. Ha, Çorum Otogarı ileride arkadaşlar. Özellikleri yavaş yavaş kapatacağım şimdi. Birazdan kapatacağım.
Oo, Çorum bayağı güzel yapmışlar girişini. Gerçekte tabii böyle mi bilmiyorum. Onu da bilenler varsa yazsın. Yorumlarınızı bekliyorum. Buradan döneceğiz.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, hızlı geldik. Allah Allah. Dönsene ya. Çorum otogarı böyleymiş arkadaşlar. Bizim peron ileride. Bayağı ileride. Ha, burada arkadaşlar bir süs havuzu var. Gerçekte de böyle mi yazarsınız? Göstereyim hatta size bir dakika. Ha, Çorum Otogarı arkadaşlar biliyorsunuz Haziran 2022 güncellemesinde geldi. Ondan önce yoktu. Hatırlayanlar biliyordur zaten. Ha dur, önce bir özellikleri kapatalım. Anam kendi park etti. Bak ben bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.